Kadınlar, lütfen kendi ayaklarınızın üstünde durun. Ne kadar sıkı çalışırsan o kadar zor pes edersin demiş Vince Lombardi. Çok güzel söylemiş. Bizim ülkemizde genel bir gelenek var. Kadınlar genelde, istisnalar hariç tabii ki, kendilerini eşleri ve çocukları üzerinden tanımlıyorlar. Instagram'da bazen görüyorum. Profillerinde ya üç çocuk annesi ya da falancanın eşi diye yazmışlar. Peki ya siz? Siz neredesiniz? Sanki kendisi ayrı bir birey değil, akıl ve güç sahibi birisi değil de eşinin ya da çocuklarının joker elemanıymış gibi. Bu durum her zaman çok dikkatimi çekti ve bu duruma gerçekten çok üzüldüm. Ailenin içinde herkes hayallerinin ve ideallerinin peşinde koşarken ve onları gerçekleştirirken bir anne olarak sanki onun hiçbir hedefi, hiçbir hayali olamazmış gibi sadece onlara arkadan gölge eleman olarak destek veriyor. Destek olmak çok güzel tabii ki, buna karşı değiliz. Ama kendinin de bir hayat hakkının olduğunu, kendinin de bizzat kendisi olarak bu hayatta yapmak isteyeceği şeyler olacağını sanki unutmuş gibiler. Evet, tabii ki biz bir aileyiz. Herkes birbirine destek olacak ve o evin içinde bir iş bölümü yapılacak. Bazen mutfakta çocuklar anneye destek olacaklar. Bazen de anne onlara başka bir konuda destek olacak. Ama bunlar sürekli karşılıklı olacak. Yani anne her konuda herkese destek olup sanki kendisi etkisiz elemanmış gibi davrandığında ne yazık ki o kadar emek verdiği, kendini o kadar seven çocuklar bile annelerinin varlığını ve onun da bir şeyler isteyebileceğini ne yazık ki unutuyorlar. İşte onun için çoğu ailede anne ya da kadın kendisi bir şeyler yapmak istediğinde, mesela okumak istediğinde, mesela bir iş sahibi olmak istediğinde ya da bir hobi, bir kursa gitmek istediğinde çoğu zaman çocuklar ya da eşi tarafından biraz tepkiyle karşılanabiliyor. Ne gerek var, bu da nereden çıktı denilebiliyor. Belki de bu mücadeleden sakınan bazı kadınlar daha baştan yenilgiyi kabul edip kendisini tamamen ailesine adıyor ve artık kendi varlığını unutuyor. Oysa kadının da kendine ait bir alanı, kendine ait yaptığı ve ürettiği şeyler olmalı, kendini orada özgürce ifade edebilmeli. Kısacası yirmi dört saatin içinde sadece kendisi için belli bir bölümünü kullanmalı. Böylece kadınlar hem kendi ayakları üstünde durmuş olacaklar hem de kendilerine güvenleri gelecek. Peki bu durumda dışarıdakilerin ona bakışı değişecek mi? Elbette değişecek. Başta eşi ve çocukları olmak üzere bütün sosyal çevresinde daha saygın, daha itibarlı olacak.
İşte böyle olursa, yani kendine ait bir alanda kendini ifade edebilirse, bir şeyler üretirse, kendi ayakları üzerinde durursa, Allah korusun ailesinden birine, çocuklarına kötü bir şey olduğu zaman da tamamen yıkılıp yok olup gitmeyecek. Allah kadına da erkeğe de bir hayat hakkı vermiştir. Ve bu hayat hakkını en güzel şekilde kullanmak erkeklerin, çocukların, başkalarının olduğu kadar kadının da sorumluluğundadır. Yani başkalarının, özellikle eşinizin ve çocuklarınızın da size saygı duymasını, sevmesini ve özgürlüğünüzün önünde yol açacak şekilde yardımcı olmasını istiyorsanız önce siz azimli olup kendinize saygı duymalısınız. Ve kendi alanınızı, kendi üretim yapacağınız, bir şeyler elde edeceğiniz, kendinize yatırım yapacağınız o yolu önce siz açmalı, önce siz gitmelisiniz. Eminim bu durumda onlar da size destek olacaklar. Hepinize kendi ayaklarınızın üzerinde durduğunuz saygı dolu bir hayat diliyorum. Videoyu beğendiyseniz bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.